Şimdi de sırada eli kanlı İsrail devletimin, devletinin soykırımında yerlerinden edilen Filistinlilerin eve dönüş yolculuğu var efendim. İsrail ile Hamas arasında on dokuz Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkesin ardından yüz binlerce Filistinli tekbirler eşliğinde kuzeydeki evlerine dönmeye başladı. O tarihi anlar kameralara bakın nasıl yansıdı.
İsrail'in devlet terörüne on beş aydır teslim olmayan Filistin'in, Gazze'nin yiğit gençlerini Ak Gençlik adına saygıyla selamlıyorum.
İsrail ile Hamas arasındaki ateşkesin ardından Filistinliler evlerine dönmeye başladı. Yüz binlerce Filistinlinin eve dönüş yolculuğu havadan işte böyle görüntülendi.
Şimdi ateşkesin devam etmesi önemli. Yer yer İsrail tarafından ihlaller olmakta. Umarız bu ateşkes bütün bu provokasyonlara rağmen devam eder.
Türkiye'nin her fırsatta yanında olduğu Filistinlilerin on dokuz Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkesin ardından eve dönüş sevinci başladı. Bombadan kaçan on binlerce sivil tekbirler eşliğinde döndü vatan toprağına. Aylarca devam eden bombardıman ve soykırımın ardından evlerine dönmenin mutluluğunu yaşayan Filistinlilerin coşkulu dönüş yolculuğu böyle görüntülendi. Öte yandan ateşkesin ardından evlerine dönmeye başlayan Gazze'liler için Miraç Kandili dolayısıyla dün akşam Ankara Hacı Bayram Veli Camii'nde süt ve lokma dağıtıldı.